Abi he, bak hemen pozisyonunu değiştir. Evet, hemen pozisyonunu değiştir. Salma kendini. Ayakta dur. Ayağa kalk.
Gaza basamıyorum o zaman.
Bak. Bu ayağın buraya. Bu ayağın da buraya. Elin de gaza.
Dur şunu çevireyim Bob. Yalnız manyak değil mi?
Çok efsane. Şimdi gerçekten burayı...
Gerçekten şu anda patladık. Aa, şansımız var mı? Ha?
Evet. Ah. Abi şimdi ağaç yolumuza düşmüş.
Kıvanç duyuyor musun?
Kar başladı.
Kıvanç duyuyor musun Kıvanç? Yok, telsiz bağlantımız kesildi.
Kesildi. Tahmin ediyorum çünkü çok ormanın içindeyiz gerçekten de. Aha süper.
Cüneyt, e, önümüze ağaç düşmüş. E, yolu tamamen kapatmış. Şu anda buradan geçip geçemeyeceğimiz e, yüzde elli yüzde altmış ihtimal geçemeyeceğiz gibi duruyor. Ama biz geçmeyi deneyeceğiz bu arada. Sol tarafta bir boşluk var ama onun altında da ne var bilmiyoruz.
Abi yanımda kürek var, testere, balta var. Gerekirse bir şeyler keser çıkarız yani.
Yapabilir miyiz?
Ben şimdi şuradan geçmeyi deneyeceğim, tamam mı?
Kesebilir miyiz böyle?
Şu üstteki açıklığı görüyor musun?
Evet.
Ee, o, o orada bir yer gözüküyor. Biraz yukarı tırmanıp aşağıya burnumu vereceğim. Muhtemelen düz iç, iz açmaya çalışacağım.
Arkasına bir gidip bakalım mı önce?
Ee, hadi gel bakalım. Bu ağaç kırılmış.
Benim bu arada şu diz kötü durumda,
Abi ben buradan geçebilirim. Aa, Osman bir şey.
bir pansuman yapalım. Ha.
İşte buradan geçebilirim. Hava da müthiş ya.
Baksana hava çok güzel. Şu anda bu ortam, bu ortam inanılmaz ama.
Ya çok büyük. Bu ağaç yıkılmamış, kırılmış.
Evet evet.
Yani kırılarak yıkılmış herhalde karın ağırlığından.
Kırılmış.
Kar çok ıslak, çok ağır bir kar var şu anda.
Yaşlı bir ağaç herhalde.
Evet, olabilir.
Şurayı bir ezip geçelim mi?
Abi şeyi çok da bozmak istemiyorum, bol karı.
Ha.
Ee, dalları ortaya çıkarmak istemiyorum. İlk kardan oraya girmemem lazım, o sivri yere.
Şunun üzerine bak. Şura, şuraya, evet şurası çok sivri. O beni korkutuyor buradan geçerken.
Sivriye girmemem lazım. O yüzden abi şöyle bak, şöyle tırmanacağım.
Evet.
Tırmanıp aşağı dönmeyi deneyeceğim, tamam mı?
Peki.
İstersen sen güvenliğimi al burada.
Tamam. Tamam.
Ben bir motorla deneyeyim.
Buradan nasıl çıkaracağız şimdi bunu?
Batıyor.
Yardımın lazım.
Geldim.
El atıp senin tarafına. Bir, iki, üç.
Bir, iki, bir, iki, üç. Çok derin burası ya.
Battık. Battık. Çok derin kar var.
Ve dik. Ne yapacağız? Sana nereye gömüldü motor? Bunu buradan geri mi çıkaracağız?
Öncelikle çantamdan kurtulacağım.
Çantalardan kurtulalım, evet.
Öncelikle çantalar.
Evet, dizi buzluyorum. Kanı durdurmaya çalışıyorum çünkü ciddi kanadı. Bayağı deminden beri pantolon da bayağı baksana. Şu ne hale gelmiş pantolon. Farkında değilim. Aksiyon halindeyken insan acıyı gerçekten hissetmiyor. E, şu anda da büyük bir acım yok. Buzladım aslında ama sadece kanıyor. Bir şekilde bu kanamayı durdurmamız lazım ki dağ evine varalım. Çünkü hava kararmadan dağ evine varmamız lazım. Yani önümüze hem böyle bir ağaç çıktı. Hem aynı anda bunu fark ettik. Böyle biraz talihsiz bir durum var şu anda. beş kilometrelik bir yol var. Birinci büyük engelimiz. Bunu geçersek garanti değil. Geçirmeyi başarırsak iki tane motoru birden. Ondan sonra önümüzde başka engel olmaması için dua edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Ee, ve bir şekilde o dağ evine hava kararmadan varmamız lazım. Hava da yavaş yavaş kararıyor. Zaten aydınlık bir gün değil. Dolayısıyla hep beraber göreceğiz. Biz de daha bilmiyoruz. Ama önce bu kanamayı tamamen durdurmamız lazım.